Sambucol nedir, ne için kullanılır? Kullanım şekli ve yan etkileri. Sambucol, kara mürveri özünden elde edilen bitkisel bir gıda takviyesidir. Kara mürver dışında ayrıca C vitamini ve çinko içeren ürün genellikle soğuk algınlığı ve grip semptomlarını gidermek için kullanılır. İçerdiği kara mürver alternatif tıpta kabızlık, diş eti iltihabı, siyatik, nevralji ya da sinüs ağrısı tedavisinde de kullanılsa da Sambucol'un tıbbi etkinliği ile ilgili daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Piyasada kapsül, efervesan tablet ve şurup formlarında bulunur. Sambucol'ün bir bitkisel takviye olduğunu, hiçbir zaman ilaçların ya da doğru beslenmenin yerine geçemeyeceğini unutmayın ve ürünü bir doktora danışmadan kullanmayın. Sambucol nedir? Sambucol bitkisel bir gıda takviyesidir. Genellikle ilaç yapımında kullanılan Avrupa kara mürveri özütünden elde edilir. Kara mürver ekstresi dışında içeriğinde ayrıca C vitamini ve çinko içerir. Pek çok hastalığın semptomlarının tedavisi için kullanılabilen bir bitkisel takviyedir. Piyasada kapsül, efervesan tablet ve şurup formlarında bulunur. Sambucol ne için kullanılır? Sambucol, burun tıkanıklığı, burun akıntısı, boğaz ağrısı, hapşırma, öksürük, ateş ve titreme gibi soğuk algınlığı ve grip semptomlarını gidermek için kullanılır. İlk semptomlardan sonraki 24 saat içinde almak etkisini arttırabilir. Sambucol faydaları nelerdir? Ayrıca ana içeriği olan kara mürver alternatif tıpta, kabızlığın tedavisinde, bağışıklık sistemini güçlendirmek için, sinüs ağrısı, sırt ve bacak ağrısı, siyatik, sinir ağrısı, nevralji tedavisinde, diş eti iltihabında, kronik yorgunluk sendromunda kullanılmaktadır. Ancak Sambucol'un tıbbi etkinliği ile ilgili daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Sambucol nasıl kullanılır? Sambucol doğru kullanımı nasıl olmalı? Sambucol'ü tam olarak kullanma talimatına uygun veya doktorunuzun önerdiği şekilde kullanın. Daha az veya daha çok miktarlarda veya önerilenden daha uzun süre kullanmayın. Sambucol bir bitkisel takviyedir. Hiçbir zaman ilaçların ya da doğru beslenmenin yerine geçemez. İlacın farklı formlarını, kapsül, efervesan tablet veya şurup, aynı anda kullanmayın. Soğuk algınlığı veya grip semptomlarının ilk belirtilerini yaşadığınızda alın. Ürünü nem, ısı ve ışıktan uzakta saklayın. Eğer bir dozu almayı unuttuysanız bir sonraki dozdan devam edin. Sambucol doz hesabı. Kapsül dozu. 11 yaş ve üzeri yetişkinler için önerilen günlük doz bir kapsüldür.
Kış mevsiminde bu doz günlük 2 kapsüle çıkarılabilir. Efervesan tablet dozu. 11 yaş ve üzeri yetişkinler için önerilen günlük doz 1 veya 2 efervesan tablettir. Tableti bir bardak suya atın ve eridikten sonra için. Şurup dozu. 11 yaş ve üzeri yetişkinler için önerilen günlük doz 3-5 gün boyunca 15 ml'dir, bir yemek kaşığı. Şurubun tok karnına tüketilmesi önerilir. Sambucol doz aşımı. Eğer almanız gerekenden fazla doz aldığınızı düşünüyorsanız mutlaka doktorunuza ya da eczacınıza danışın. Sambucol formları ve türleri. Efervesan tablet, bir tablette 5 mg kara mürver ekstresi, 60 mg C vitamini, 7,5 mg çinko. Kapsül, bir kapsülde 127 mg kara mürver ekstresi, 200 mg C vitamini, 6 mg çinko. Şurup, 10 ml'de 3800 mg kara mürver suyu, 110 mg C vitamini, 2,6 mg çinko. Sambucol Kids şurup, 10 ml'de 1900 mg kara mürver suyu, 65 mg C vitamini. Sambucol muadili, eşdeğer, ilaçlar. Samigra Hot. Wonka Sambucus Nigra. Sambuday Plus. Sambuguard. Sambucol hangi durumlarda sakıncalıdır? Sambucol'un ana içeriği olan mürver, bağışıklık sisteminin daha aktif hale gelmesine neden olabilir ve bu da otoimmün semptomlarını artırabilir. Aşağıdakiler gibi bir otoimmün hastalığınız varsa, bu ürünü kullanmadan önce mutlaka doktorunuza ya da eczacınıza danışın. MS, multiple skleroz, lupus, romatoid artrit. Sambucol'ün hamilelikte ve emzirirken kullanımı. Sambucol'ün hamilelerde veya emziren annelerde kullanımının güvenliği ile ilgili yeterli çalışma olmadığı için kullanımı önerilmez. Sambucol hangi ilaçlarla kullanılmaz? Aşağıdaki ilaçlardan herhangi birini kullanıyorsanız Sambucol kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Organ nakli reddini önlemek için kullanılan ilaçlar. Multiple skleroz ilaçları. Sedef hastalığı, romatoid artrit ilaçları. Otoimmün bozuklukların tedavisinde kullanılan ilaçlar. Ülseratif kolit veya Crohn hastalığı ilaçları. Steroid. Bu ilaçlar dışında da kullandığınız reçeteli ya da reçetesiz herhangi bir ilaç varsa doktorunuza bilgi verin. Sambucol yan etkileri ve zararları. Tüm yan etkiler bilinmemekle birlikte, Sambucol kısa bir süre için belirtildiği dozda alındığında çoğunlukla güvenlidir.
Ancak eğer aşağıdaki belirtileri yaşıyorsanız Sambucol'ün herhangi bir içeriğine alerjiniz var demektir. Hemen ürünü kullanmayı bırakın ve size en yakın hastanenin acil servisine başvurun. Ciltte kızarıklık, kurdeşen. Yüzün, dudakların, dilin veya boğazın şişmesi. Nefes darlığı. Sambucol fiyatı. Satış yapan firmalara göre fiyatı değişiklik gösterse de Sambucol'un 2021 ortala fiyatı şöyledir. Efervesan tablet, 84 Türk Lirası. Kapsül, 86 Türk Lirası. Şurup, 99 Türk Lirası. Sambucol Kids şurup, 97 Türk Lirası.